Güzeldi.
2 dakika daha.
Bugün ne oynuyoruz? Squid Game Hello Neighbor'a karşı.
Bak. Baba gelmiş. Baba gelmiş.
Lütfen 5 dakika.
Tamam. Ağlama. Ağlarsan bak kızdırma beni. Ağlarsan kızdırma. 2 dakika yürü dediğim zaman yürüyeceksin. Anladın mı?
Seni yeneceğim.
Hayır, ip bağlıyorum.
2 dakika de hadi. Verdim.
Bir konuşmayı bırak da.
Bak Selinay da eve gidiyor bak. Gördün mü Selinay'ı?
Nerede?
Ya orada bak gel buraya. Buraya gel buraya bak. Ya bak gidiyor. Yolda gördün mü? Evine gidiyor. Bak.
Ben araba vaktiniz varsa 5 dakikada arayın.
Üşümüş eve gidiyor. Hadi. Hadi 2 dakika daha oyna hadi. Açma açma şeyi. Çek yukarıya.
Seni yakalayacağım.
Hadi koştur biraz üşüme.
Ömer amca evden mi arıyorlar?
Saatimiz geldi Arda saat saat. Gidecek. Okula gidecek.
Gel hadi.
Okula mı?
Güzel bahçeye gidecek. Okula gidecek.
Uzak değil mi?
Arabayla gidecek. Uzak.
İki araba var. Babası mı götürecek? Beni yenemeyeceksin.
İp bağlıyorum. Hayır. Yenebilirim. Bağladım. Nasıl ama? Nasıl?
Seni öldüreceğim.
<laughs>
Beni asla yenemeyeceksin. Aa!
Ya.
Aa!
Aa, görüyorsun ve oturuyorsun.
Aa!
Maskesini takmak ister misin? Ha?
Bırak beni.
İstemiyor kızım. Takma koy şuraya.
Seni yeneceğim.
Hadi koyalım şuraya. Takmak istemiyor. İstemiyor.
Kafanı getir.
İstemiyor. Şuraya koy.
Dur.
Kafam çok acıyor.
Neden böyle?
Kafam acıyor. Yasin kafam acıyor.
Yay. Ya da sen bunu taksan. Elini getir bari.
Seni yen...
Ben takayım o zaman.
Büyük gel. Hadi tak 2 dakika daha.
Bırak beni.
2 dakika daha.
Hareket ettirmeye çalış yukarıya.
Hadi. Hadi en son bağırıp çıkacağım.
Hadi gel.
Sizi yeneceğim.
Keko'yu unuttuk Keko'yu. Keko'yu da alalım öyle oynayalım.
Bizimle oynamak ister misin?
Keko'yu alalım. Keko'yu.
Oynamayı biliyorsan gel oyna bizle gel.
Yok, bilmiyorum oynamayı, küçük.
Acele etmiyorum o zaman. Oynama daha erken mi oynaması için? Oynamak istediğin bir şey var mı? Oynamak istediğin bir şey var mı? Peki biliyor mu?
Ya da sen şunu taksan.
Tamam.
Tak onu.
Tamam hadi koş biraz.
Seni yeneceğim. Gel buraya.